Evet sevgili dostlar, ben Akif Çayır. Lütfen e, kanalıma abone olmayı ve B K platformunu takip etmeyi unutmayın. Yine sevgili başkanım Oral abimle beraberiz. Hemen hızlıca hızlıca e, son yaptığımız çalışmalardan bilgi vereceğiz. B K bir, iki ve üç Eylül'de büyük festival yapıyor. Büyük buluşmadayız. Ne zaman yapıyoruz?
bir Evet.
Kimler geliyor?
bir Eylül, iki Eylül, üç Eylül. Neden bir, iki, üç Eylül?
üç Eylül.
Çünkü Kurtuluş, Kurtuluş günleri bunlar.
Şöyle yakın gel Oral abi.
bir Eylül işte Yunan işgalinden e, Seyit Gazi, oradan Eskişehir, Kütahya, Afyon.
Tamam.
üç Eylül yavaş yavaş buraya geliyor. dokuz Eylül. Biz
Bir daha sayalım. Bilecik, Eskişehir, Kütahya ve Afyon.
Eskişehir, Kütahya ve Kurtuluş gün, Kurtuluş günleri ayrıca Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Bilecik, Eskişehir, Kütahya, Afyonlu firmalarımızla e, ürünlerini ve diğer tanıtmak istediği şeyleri e, bizim yaptığımız bu organizasyonda standlarımızda yer alarak, yer bularak sınırlısı.
Yüz binlerce insan gelecek Allah'ın izniyle. On, on bin en az, en az.
Milyon tabii ki bunlar sosyal medya ve canlı yayın devamında da milyonları bulacak.
Bulacağız.
O nedenle sınırlı sayıdaki bu sponsorlukları hemşerilerimizin firmaları önce olmak üzere bu arada yerimizi alalım bir an önce çünkü e, zaman dar, evet Akif Bey'le zaman dar e, ve sınırlı sayıda sponsorluk var.
Benimle irtibata geçebilirsiniz. <laughs> Evet.
O nedenle e, bizi izlemeye devam edin.
Bize sponsor olmak isteyenler elini çabuk tutsunlar. Altın sponsor, bronz sponsor ve e, gümüş sponsorluklar var. E, birkaç tane zaten şu anda ayırmış durumdayız. Çok az kaldı Oral abi, sen de biliyorsun.
Evet.
Onları hızlı bir şekilde benimle iletişime geçebilirsiniz. Bunu hızlandırıyoruz. Son birkaç günümüz. Son olarak ne söylemek istersin buradan bizi izleyenlere?
Evet, önce e, tabii B K, Bilecik, Eskişehir, Kütahya, Afyon Birlik Dayanışma. İkinci adımımız bu festivalden sonra İzmir'de Kordon'da Hava Gazı e, Meydanı'nda, ayrıca daha sonra da e, Bornova'daki Aşık Veysel üç gün boyunca böyle e, hemşerilerimizi ve İzmirlileri bekliyor olacağız.
Gerçekten sınırlı sayıda, samimi söylüyorum, çok ilgi var. Lütfen acil olarak benimle irtibata geçin. Altta numaralar geliyor. YouTube kanalıma da abone olun lütfen. Görüşmek üzere.